Herkese merhaba arkadaşlar. Kırılan koltuk ayağı nasıl tamir edilir? Öncelikle koltuğumuzu ters çeviriyoruz. Kırılan ayağımızın buradaki parçalarını çıkartıyoruz. Parçalarımız şu gördüğünüz plastik kısımlardan kırılmış. Bu ahşap görünümlü plastiğin içerisinden şunu çıkarıyoruz. Arkadaşlar, bu şu kısımlardan kırılmış ama şuralardan tekrardan bizim iki farklı vida takabileceğimiz yer var. Normalde bu parçanın değişmesi gerekiyor ama biz bunu bu şekilde tamir edeceğiz. Bakın bu ayak şu şekilde duruyor. Biz şimdi şu kısımdan, bakın şu kısımdan ve şu kısımdan birer vidayla bu ayağı yerine tutturacağız. Evet, koltuk ayağımızı bu şekilde tamir etmiş olduk arkadaşlar.